Aylık bağlama oranı sorunu ülkemizde emeklilerin çalışma hayatından çıkmalarını da önleyen, işsizliği tetikleyen, ülkemizde sosyal güvenlik kurumlarının açık vermesinin bir nedeni olan kayıt dışılığında en büyük nedenidir ve aylık bağlama oranlarında muhakkak bir değişikliğe gidilmesi gerekir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının sonuna kadar emekli maaşı hesaplaması farklıydı. iki bin iki bin sekiz ayrı, iki bin sekizden sonra da değiştirildi. Ve değiştirilen emeklilik maaşı hesaplama sistemine göre de aylık bağlama oranları düştü. Bunun sonucunda da emekli olanlar emekli olduğunda düşük maaş alıyorlar, sistemden dışarı çıkamıyorlar, çalışma hayatına devam etmek zorundalar. Çalışma hayatına devam ederken çoğu kayıt dışı devam ediyor. E, çok kişi kayıt dışı çalışırken bu sefer de işsizlik artmaya devam ediyor. Ülkemizde emeklilerin büyük bir kısmı maalesef emekli olduktan sonra sistemin dışına çıkamıyor. Bunun nedeni de aylık bağlama oranlarıdır. Yani bir kişi emekli olduğunda kaç lira maaş alacak? Bunun hesabıdır. iki bin yılına kadar maaş hesabı yapılırken emeklilere bağlanacak maaşta bir taban aylık uygulaması vardı. Bu taban aylık uygulaması kaldırıldı ve gayri safi yurt içi hasıla, e, ve gelişme büyüme oranlarına göre birçok rakamın birbiriyle çarpılmasıyla, gösterge tutarlarıyla da aylık bağlama oranlarının hesaplaması yapılıyor. Bu aylık bağlama oranları da iki bin yılı ve iki bin sekiz yılından sonra hesaplamalarda değişiklikler olduğu için mesela iki bin iki bin sekiz arası gelişmeden büyümeden emekli oldukları zaman emeklinin alacağı pay yüzde yetmiş iken iki bin sekizden sonra da değişiklikle yüzde otuza kadar düşürüldü. Bunların hepsi işte aylık bağlama oranıdır. Aylık bağlama oranları düşük emekli maaşları, düşük emekli maaşları, kayıt dışı çalışma, işsizlik ve emeklilerin sistemden çıkamamasının nedenidir. Nasıl düzelecek? Muhakkak emekli olacak kişilere bağlanacak maaşın prim gün sayısı arttıkça daha fazla maaş verecek bir sistemin ortaya getirilmesi gerekiyor ki kayıt dışı çalışmanın önüne geçilsin. İnsanlar çalışırken gerçek rakamlarından bildirilsin. Sosyal güvenlik primleri çok fazla, yüksek oranlarda şu anda ülkemizde düşük asgari ücret ama yüksek maliyetli bir asgari ücret uygulanıyor. Biraz prim oranları düşürülerek aylık bağlama oranları iki bin yılında olduğu gibi iki bin yılına kadarki hesaplama sistemiyle tekrar hesaplanırsa hem kayıt dışılığının önüne geçilir hem de emeklilerin bu kadar fazla çalışma gücünde, e, olmaması sağlanabilir. Bunun, bu da neyi bize getirir? Gençlerin emekli çalışıyorsa çocuğu iş bulamıyor, torunu iş bulamıyor. O kişilerin de iş bulmasını sağlayabilir. Bu nedenle aylık bağlama oranları muhakkak değiştirmeli, hakkaniyetli olmalı. Çalıştıkça prim ödendikçe düşük maaş, düşen maaş sisteminden çalıştıkça prim ödendikçe daha yüksek maaş, daha uzun yıllar çalışmak demek daha yüksek emekli maaşı olmalıdır diye düşünüyorum.